Sana tanımadığın adamların arabasına binmeyeceksin demedim mi?
Ya Tülay atar yapma yeter de konuşa konuşa işte her şey.
Konuyu değiştirme Murat. Ben sana tanımadığın adamların arabasına binmeyeceksin demedim mi?
Ya Allah Allah, benim kimsenin arabasına bindiğim falan yok Tülay. Beraber sahile gittik, olay bu.
Seni lollipopla mı kandırdılar Murat? Çocuk musun sen ha? Ya adam dolandırıcı mı, şakacı mı, deli mi belli değil. Sen niye adamın peşine dolanıyorsun ha? Hayret bir şey Murat ya.
Tülay, Zeki D'yi öldürmüşler ya.
Başımız sağ olsun Muratçım, başımız sağ olsun.
Ama başka planları varmış bak. O proje iptal ama yeni bir projeye başlıyor. Kayıp adı da. Şey gibi düşün bak, onlar adaya düşüyorlar, bunlar odaya düşüyorlar.
Aman gözünü seveyim. Ben okumadan, görmeden sakın evet diyeyim deme. Bak akşam akşam başıma iş çıkarıyorsun ya. Gözünü seveyim ne olur yapma, daha da fazla bağırttırma beni artık.
Ya tamam ya.
Adamı gördüğün yerde tutup yanıma getiriyorsun Murat.
Ya tamam ya.
Söz mü?
Ya tamam ya, üzerime gelme Tülay. Zeki D'yi öldürmüşler diyorum sana ya.
Sen ne yapıyorsun peki?
Daha meslek bulmadım Tülay. Pansiyona gidiyorum.
Tamam oldu, haberdar et beni.
Ha? Bir de ne diyeceğim Tülay, şimdi bu Zeki D projesi bitti ya. Ben o 300 lirayı yedim. Vallahi nasıl yap... Kapatmış yalan.
Kimmiş?
Şenol Baytar.
Niye arıyor?
Aramıyor. Adeta peşinden koşuyor.
Aa kimin?
Cemcir'in. Zekide'ye yatmış. Çorapçı. Baytar Şenol.
Tülay korkutuyorsun beni. Neden bahsediyorsun? Peki.
Karıştı biraz. Ya biliyorsun benim kafam arada bir gidip geliyor. Ya ortada şirket yok, taahhüt yok, yazılı bir şey yok. Ya demeyeyim diyorum ama yine yaş tahtaya basıyorsun Murat.
Tahtayı bulduk, kurusunu mu arıyoruz Tülay? Ya gözlerimle gördüm diyorum sana. Adam koskoca hangarı set yapmış.
Yine hayal kırıklığı olsun istemiyorum.
Hı hı. Özgün dizi yapan yapımcım var memleketimizde Tülay. Herkes çakma dizi yapıyor zaten. Ya bu dizinin orijinali 6 sezon sürdü, bütün dünyaya sattı adamlar. Tamam son sezon biraz cort ama yani en kötü diyorum 5 sezon gider Tülay.
Ya ortada kanal yok. Adam sana nasıl 5 sezon taahhüt veriyor ya?
Ya Tülay'cığım Allah Allah. Ben zengin insana gözlerine baktım mı şakkadan anlarım. Bu adam bildiğin zengin ya. Eskaza birisi bu adamın damarına bassa var ya, yemin ediyorum kanal satın alır. Bonus olarak da Acun'u transfer etmezse şerefsizim ya.
Acele etmesek diyorum Muratçım. Ya zaten hali hazırda bir işin var. Bu işler aceleye gelmez biliyorsun.
Tülay'cığım para her şeyim Allah aşkına ya. Unutuldum diyorum sana, yüzüm eskidi. Benim bu yüzü insanlara tekrardan hatırlatmam lazım Tülay. Söylemedim mi?
Tamam, yüzün unutuldu. Ama sen nasıl hatırlatıyorsun? Ha? Kusmalar, basılmalar. İnsanlar seni bunlarla tanıyor Muratçım.
Şu dizi işi bir olsa.
Dizi diyor ya. Çeviri senaryoyla dizi diyor.
Murat, izin ver ben sana bir röportaj ayarlayayım. Ya öyle bakma. Bir kültür sanat dergisinde bir röportaj yap. Kendini anlat. Hatta bu bize iyi bir dönüşüm olursa daha ciddi işler yaparız. Ha ne bileyim böyle hani galalara katılırsın. Bir iki tane tiyatroda boy gösterirsin. Galeri açılışı filan.
Galeri?
Sanat galerisi.
Oto galerisi zannettim ya.
"Gözden uzak olan kastan da uzak olurmuş" Muratçım. Hani böyle yerlere katılırsan daha böyle göz göze ten tene hatırlanıyorsun tabii. Yani işlerin açılır. Sen parana bak.
Süt ve bal. Semih Kaplanoğlu'nu kessen ya. Yani sen şimdi kayıp dizisini yapmayalım mı diyorsun?
Yapmayalım demiyorum. Ya beklemeye alalım biraz. Ya müsaade et ben de biraz çalışayım. Ha bir bakınayım yani. Ha olmadı dizi işine yine gireriz. O zaman ben arkandayım. Okey mi?
Yani.
Heh. Sen güven bana. Bu işi de askıya al. Ben hemen bu akşam sana bir röportaj ayarlayacağım. Tamam mı? Hadi bay bay.
Hadi.
Muratçığım.
Rüstem abi, hayırdır inşallah?
Sen söyleyeceksin Muratçığım. Hayır mı şer mi? Ha? Ne oldu toplantı? Karar nedir?
Kararlılık bir şey yok abi. Konuşma devam ediyor hala. Süreç devam yani. Toplantı bitti ama.
Ah Murat ah. Ah Murat ah. Ah, ah.
Benim güzel kızım.
Beklettin mi?
Oturuyoruz Murat. Sen niye hiç yerinde kalmıyorsun?
İnsan bir günaydın der ya. Çocuğun önüne şey yapmayalım şimdi. Neyse ayarladın mı bir şeyler? Şöyle sert mizahlı bir iş istiyorum. Ne haber kız? Dakota.
Muratçım bak komedi riskli. Dram düşünelim biz. Bak bu kayıp fikri gitgide aklıma yatmaya başladı benim.
Drama ne ya? Ben sana komedi diyorum. Şöyle It's Always Sunny in Philadelphia tarzı bir şey mesela.
O bahsettiğim proje var ya, ilk sezon 7, ikinci sezon 10, üçüncü sezon 15, dördüncü sezonda 13 bölüm yayınlandı. Ya adamlar pideci gibiler. Ne kadar çıkıyorsa o kadar yapıyorlar. Biz de yemez bunlar. Sen dramaya doğru yönel, böyle içim bir ısınsın ha. Bak hatta diyorum ki biz bu kayıp işine gidelim, kontratı imzalayalım ha.
Dram diyor hala, kontrat diyor. Bahsettiği adam da Planet'ten senaryo indirip forwardlıyor ha.
Aşkın.
Efendim Hakkı Bey?
Not al. Tavanda leke var. Ne lekesi o?
Mantar. Geçen gün patlatmıştınız ya.
Patlatıyorduk değil mi? Eski güzel günlerde. Bildiniz mi haytalar? Eskiden güzel günlerim vardı benim. Güneşli güzel günler.
Niye eski olsun abi? Hakkı Bey.
Tabii canım, geçici bir durum bizimkisi. Yoksa geleceğimiz pasparlak yani.
Sen ne diyorsun Sadi?
Ben bir şey demeyeyim Hakkı Bey. Altından kesin bir şey çıkacak çünkü.
Seni ayrı seviyorum Sadi. Seni ayrı, bunları ayrı.
Ha, hem ona ayrı sev hem de azıcık para ver. Sen anladın mı bu işten bir şey? Ama sen de hep kendi tarafındakileri tut.
Bu arkadaş kim?
Abi Hakkı Bey arkadaş komşum olup.
Bir dakika. Ben kendisinin komşusuyum. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Hayat dostuyuz biz kendisiyle. Gerekirse kavgaya da beraber girerik.
Salih abi. Koruma mı tuttun sen bensiz Ahmet Beyefendi?
Yok be abi bey.
Bir dakika, bir dakika. Forma moruma ayıp oluyor yalnız ha. Kardeşim bana bir 200 dolar vereceğiydi de onun için bankamatik bankamatik dolaşırken dönüp dolaşıp buraya geldik.
Kesme kes. Kes kes.
Abo atar yaptı ya la.
Hakkı efendim. Bakınız yepyeni oldu.
Güzel. Vedat. Al Vedat. Az yürünmüş, genelde ofiste giyinmiş, yapımcıdan ikinci el. Güle güle kullan eskilerimi. Böyle de ayran gönüllüyümdür Sadi'nin nazlı halası.
Aman efendim ne gerek vardı?
Uzatma Vedat.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gelelim fasulyenin faydalarına. Olmuyor. Sizinle olmuyor.
Ama abi.
Abinin?
Günler geçirdik beraber biz sizinle.
Yok yok olmuyor.
Olur.
Yok vallahi olmuyor. Olmuyor Murat, olmuyor.
Olur vallahi. Olur.
13 bölümü bitirelim dedik, olmadı. Kovduk, olmadı. Sürgüne yolladık, olmadı. Gene geldiniz, kondunuz başıma. Aslında yoğurdun da, nanenin de, hıyarın da iyisini bulduk. Ama bir cacık yapamadık beraber.
Zaten biz niye cacık yapalım abi?
Manasız.
Tuz koyduk, tuzlu oldu. Şeker koyduk, sütlaca döndü.
Hakkı Bey, bakın böyle kovulma gibi bir mesele varsa bilelim yani.
Bilelim yani.
Yok, dedim ya, beceremedik bir türlü. Basiretimiz bağlandı bir şekilde.
Hakkı Bey, eğer sözleşmeler yüzündense...
Yok be aşkım, senin ne suçun var? Eşeklik bende. Sen git koskoca hakkı şinasi yurtsever, sözleşmeyi beceriksizin birine hazırlat. Kontrol bile etme. Kredi kartı sözleşmesini bile satır satır 3 defa okuyup soyguncu lan bunlar deyip kredi kartı almayan adamım ben. Basiretimiz bağlandı bir kere, basiretimiz.
Bana geliyor zor sırası şimdi.
Sen git koskoca programı yepyeni yetmenin birine emanet et. Ya yalan bile söyleyemeyen adamdan yapım sorumlusu mu olur? Yapım sorumlusu dediğin yalanın tillahını söyler. Bağlandı basiret, yapacak bir şey yok.
Bence de öyle orası. Sizin yerinizde ben olsam ben de emanet etmezdim.
Hakkı efendim aslında Zehra'nın bir suçu yok ya o konuda.
Vedat! Gri takım mı ütülesene? Hanımla Taksim'e gideceğiz.
Baş üstüne efendim.
Darılmaca, gücenmece yok. Şartlarımız da değişti birkaç haftadır. Volkan'ım gümbür gümbür program yapıyor. Ahmet, Murat, Sadi. Alın menajerlerinizi konuşun ballarım. Sadi, sen halanla konuş. Ben hanımla Taksim'e gideceğim. Akşam da Sultanahmet'e ineceğiz. Yarın 9'da bekliyorum cevaplarınızı. Kaç bölüm çekmiştik biz?
Kaç bölüm aldın sen?
Üçüncü bölüm, dördüncü bölümü aldık bir.
Ben 5'i aldım.
Bir.
Sen?
Aşkın?
10.
Ha, ya tazminatınızdan vazgeçersiniz, karşılıklı feshederiz anlaşmayı ya da bir sonraki bölüm Van Kedisi Yetiştiriciliği özel bölümü çekeriz. Van'da bir hafta, 6 gece, 7 gün. 12. bölümde de komando okulu çekeceksiniz. Uygulamalı, pin, çek, bomba, at, her şey hakkı için. 13. bölümde de salyangoz fabrikasına göndereceğim sizi. Daha çok var, ayarlarız. Konuşun, anlaşın. Yarın 9'da da burada buluşup konuşuruz. Ya herru ya merru. Bu işi bir sonuca bağlayalım artık.
Hadi gidin siz.
Peki ne zaman geleceksiniz?
İşte akşama doğru.
Murat sen de mi?
Ben de Tülay'cığım bir arkadaşa uğrayıp geleceğim akşama doğru.
Bak artılar var, eksiler var. Bu konu önemli. Mutlaka konuşmamız lazım.
Tamam Tülay'cığım biliyoruz. Arkadaşa diyorum uğrayıp mutlaka geliyorum.
Ben de. Çok geç kalmam yani. Hayatımıza yön vereceğiz bu kararla Melek. Sen de beni iyice serseri yaptın ha. İşi halledip geliyorum.
Çok güzel ya. Ben sizin için burada bir taraflarımı yırtayım. Siz gidin orada arkadaş görün.
Ya Tülay'cığım sen bugünlük biraz zorla dikeriz yırtıklarını sonra. Rahat ol. Anladın? Ya arkadaş diyorum uğrayacağım diyorum sana ya.
Yok Tülay müsteşem bir şey demedi.
Nasıl demedi ya? Bu da mı değil? Neyse hadi bekliyorum. Buna ne oldu ya? Bozuldu mu?
Sivas, İstanbul uçağı yolcularıyla birlikte kaybolur.
Uçak lan bu. Nasıl kaybolur? Babamın tabutu o uçaktaydı. Öğlen gömecektik biz. Ben şimdi köydekilere ne diyeceğim ya?
Bir bilinmeyenin ortasına düşerler.
Neredeyiz biz? Neresi burası ya? Kıble nerede? Kıble nerede?
Telefonla çekmiyor burada. İnce uçlu şarj aleti olan var mı?
İnce uçlu mu kaldı ya?
Mucizeler onları beklemektedir.
Anne!
Bakın herkes beni dinlesin. Eğer buradan kurtulmak istiyorsak unutmayın biz bir takımız. Birlikte hareket etmeliyiz. Yoksa hepimiz teker teker ölürüz. Okey?
Ne değil la bu döl?
Yakup! Yakup! Erkek sen çık ortaya!
Aşağıdaki odada yalnız değiliz. Bir oda daha var. There is one more room brother.
Bir oda daha mı? 1+1 miymiş la hangar?
Evet. Diğerleri. Acilen bu odadan çıkmamız lazım. Haydin. Çak. Hacı abi.
Ben tam bilmiyor sizin dilli.
Ben gelmiyorum. Ben bir inananım. Odanın dışına çıktım. Onunla göz göze geldim. Ben o mucizeyi gözlerimle gördüm. Hiçbir yere gitmiyorum. Ne olur, ne olur bir işaret ver bana. Sadece bir işaret ediyorum, istiyorum ne olur. Ana! Ana! Biliyordum, biliyordum, biliyordum.
Ver bakayım. Ne kadar da tatlı.
Bir o kadar farklı.
Ne kadar da fıstıklı.
Ağızda dağılıyor ya lan.
Aferin, bravo!
Merhaba. Selamünaleyküm.
Tam kafamdaki dünyayı yansıtan bir tanıtım olmuş. Çok duygulandım. Sizin de fikirlerinizi duymak isterim.
Kalbim öyle hızlı atıyor ki inşallah dışarıda bir ambulans vardır.
İyi misin Rüstem abi?
Ya heyecandan ölebilirim. Hayatımın projesi bu. Tam 4 tane yakın planım var. Tam 4 tane. Sene 69.
Ya Rüstem abicim otur gözünün çapağını yiyeyim otur artık ya. Bir sus gözünü seveyim ya. Ne bitmek tükenmek bilmeyen 69 senesiymiş arkadaş ya. Melek bir şey söylesene kızım. Salih abiyi de oynatmışlar ya. Ben seti ziyarete geldi zannettiydim diye.
Şimdi arkadaşlar bizim Salih Bey'le çok profesyonel bir iş anlaşmamız var.
Evet efendim 800 dolar aldım. 4 tane eder ya. Ayrıca dört tarafımda yelizlerle çevrili. Bence süper bir anlaşma.
Başka eleştirileriniz varsa duymak isterim. Lütfen acımasız ve sert olun.
Sayın Baytar, yahu siz ciddi misiniz? Bu ne bu? Yani biz milletçe bir sürü çakma dizi seyrettik, seyrediyoruz da. Fakat bu olmaz yani. Bunu madem çoruyorsunuz, bari değiştirseydiniz bazı şeyleri. Ya alenen yapmayın yani. Ben demiyorum hani seyirci böyle bir şey diyebilir diye.
O sizin hüsnü kuruntunuz. Evet,
Bakın, sizin çok daha önemli bir probleminiz var. Kadın yok bu dizide, kadın. Yani sanki adaya bir uçak düşmemiş de ne bileyim böyle bir balıkçı teknesi çarpmış gibi. Hepsi erkek mi olur ya?
Evet, bu adamlar 6 sene o adada hayatta kalamazlar. Neden? Çünkü kadınsız medeniyet olmaz. Keser bunlar birbirini. Kokar lan o ada, kokar. Alay erkek bunların Sadi.
Düzeltiyorum, bir de alayı çirkin erkek. İzlenmez bu dizi.
Eli yüzü düzgün bir tane aktörünüz vardı. Onu da tanımayacak hale getirdiniz. Puh!
Hakikaten ha. Neydi lan benim o hali?
Jackie Cenk yaptın. Tamam. John Luck'ı Can Kalk yaptın. Tamam da Said'i Seyit yapıp Seyidoğullarından reklam almak nedir ya? Adamlar baklava yiyor la adada.
Aynen Johnny, aynen yani. Bunun orijinalinde sarışını var, esmeri var, çillisi var, Korelisi var, milfi var, hamilelisi var. Yalnız amatörlüsü olduğunu ben bilseydim yemin ediyorum bu dizide oynamazdım yani. Bu bizim sözleşmemizde var mıydı Tülay?
Yok.
Yok. Neden yok? Çünkü bütün filmde benim koşarken sallanan memelerim ve çatalım var. Böyle rezillik olur mu arkadaş? Gerildim ya la. Niye gerildim lan? Bahçemi yedim ben ya.
Aa! Tek suç benim mi lan? Tek suç benim mi? Oyuncuların hepsi de gözünün kenarıyla kenarıyla oynamış. Buna ne demeli?
Şenol Bey, Şenol Bey, oyunculuk takım oyunudur. Kalenin içinden ben top alıp tam ayağını orta yapmasını bilirim de pasın Sabri'ye gitmesinden korkuyorum. Alacak topu dağlara taşlara vuracak. Yazık olacak güzelim pasa. Oynamak gelmiyor içimden. Biliyoruz da konuşuyoruz. Puh!
Arkadaşlar, bu kadar kötü mü ya? Ha?
Bakın, sizin profesyonel bir desteğe ihtiyacınız var Şenol Bey. Yani her şey eksik ya. Bu kadar kötü iş mi olur? Olmaz. Ya bir danışman bulun ya da ortak yapımcı işine gidin.
Ben eleştiriyi kaldıramayan bir insanmışım. Onu da öğrendim. İzninizle ben gidiyorum.
Bir şeyler düşüneceğim artık. Yalnız gitmeden burasını 2 saatliğine kiraladım. İsterseniz film koydurayım size. Batman'ın yükselişi var. Ne dersiniz? Lan Batman'ın nesini beğenmedi bunlar ya? Yeni bir formül bulmam lazım.
Allah'ım dejavu yaşatma bana. Ben gene kimi bekliyorum oğlum?
Yeni bir oyuncuyla randevusu var Murat Bey. Birazdan biter zaten.
Yenisi, eskisi, popçusu, topçusu. Herkesi bekliyorum arkadaş ya. Acaba diyorum benim emeklilik yaşım falan mı geldi lan? Sen haber verdin değil mi?
Verdim Murat Bey.
Şimdi tabii yine de ben bir piyasayı araştırayım ya. Çünkü bana biraz fazla geldi.
Salih?
Aa Murat. Bak Murat da buradaymış ha. Artık onun hatırına bir şeyler yaparsın ya.
Hoş geldin Muratçım.
Ne oluyor Salih?
Bir şey olduğu yok Muratçım ya. Şimdi ben tabii nacizane bir oyuncu olduğumdan bir menajer falan bakayım dedim. Sahipsiz kalmayayım dedim. Anasını satayım benim de bir menajerim olsun dedim ya. Tabii Ahmet'le biraz kırgın olduğumuzdan bu aralar ben de senin menajerine geldim. Nasıl iyi yapmış mıyım?
Salih, mümkünse etrafımda seni çok fazla görmeyeyim diyorum. Sense mümkün olduğunca ağzımın içine giriyorsun. Lütfen bunu yapma artık ve hayatımdan çık git ya. Lütfen ya Tülay.
Muratçım biz de zaten tam Salih Bey'le anlaşamamak üzereydik. Kendisine %30 biraz fazla geldi.
%30! Şeydir ama ya Tülay öyledir yani. Diğerlerine benzemez. Şey mi yapsan acaba sen? Daha az çalışanlar vardır mutlaka sektörde. Var yani. Acaba diyorum Salih sen ajansta falan mı çalışsan?
Ha?
Yok lan yok. %35'ten %30'a indi. O benim memleketim olduğundan toprağım o benim ya. Ama tabii bir piyasaya bakmak lazım. Durum ince çünkü ben oyuncuyum. Bu vücut benim enstrümanım. Onun için yani.
Yok yok tabii tabii sen araştır.
O zaman toprağım görüşürüz. Hadi bakayım. Çok zarifsin yine bugün. Çok zarifsin ya.
Sağ ol canım.
Sette görüşürüz canım. Bana gerek yok.
Bu nasıl bir model insan ya? Bunun burada ne işi var Tülay Allah aşkına ya?
Gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz iki menajer toplantı yapacağız dışarıda. Sen seyret. Sonra bana anlat. Hadi. Sarma sarabilir misin?
Sararım.
Kısır.
E işte.
Su böreği.
Abla bilmiyorsun herhalde ben evliyim.
Ondan sormuyorum. İmam bayıldı.
Sen niye bana bunları soruyorsun ki?
Sen kaç senedir bu dizimizi işlerindesin?
Menajerliği mi diyorsun?
Hı.
7-8 yıl oldu.
Ben de 30 yıldır evdeyim, 30. Sigortaya yazılsam emekliydim şimdiye. Senin o yaparım dediğin sarmayı değil sofraya, mutfağa sokmam ben. Kısırın kısırımı görse pilav taklidi yapar. O sulu böreğini alırım da susuz getiririm. O bayılan imamını da yeniden ilk mektebe yazdırırım. Anladın mı sen?
Yani?
Sen de daha iyi sözleşme yaparsın benden. Ne bileyim daha çok iş bulursun Sadiye. Bilirsin adamlar kaçtan kaç paraya kadar çıkacaklar.
Yani?
Melek yokmuş ortada.
Sorma ya. Kaç gündür ulaşamıyorum.
Teksin yani. Bak Tülay'cığım, bak şekerim. Ben şu menajerlik hayatım boyunca şunu anladım ki tek başına çok zor oluyor. Yetişemiyorum her yere. Zaten yakında Ecevit'i de üstüme alacağım bu gidişle. Yani işe daha çok hakim olmam lazım. Anlıyor musun?
Sen niye bunları bana anlatıyorsun şimdi?
Kız gel anlaşalım. Birbirimizi rakip gibi görmeyi bırakalım. Güçlerimizi birleştirelim. Sen ne melek gibi yani.
Niye böyle bir şey yapayım ki? Ben tek başıma olmaktan gayet memnunum.
Sen şimdi bu işler güçler yüzünden sık sık geç kalıyorsundur eve. Kocan da zavallım aklı dışarılara kayıyordur ya. Dışarıdan yiye yiye. Kız yemekleri.
Ha.
Sana öyle yemekler yapmasını öğretirim ki dışarıya kayacak aklı kalmaz adamın. O yemekler önce kocanın karnını doyurur, sonra suyunu verir, sonra şöyle bir tur attırır getirir, ondan sonra da tasmasından getirir ön bahçeye zincirler. Anladın mı?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar